Çılgın bir denemeye imza atacağız şimdi. Bir <laughs> dakika. Kusacağım sanırım. Kanalımızın ilk kutu açılışıyla karşınızdayız. Oculus Quest iki. Bu kutuyla birlikte sanal gerçekliğin kapılarını aralayacağız. Bir yerini ya. Kameranın arkasında da Emre var kardeşim. Bir ses ver de böyle bir kameramanla çalışıyormuşuz gibi olmasın.
Merhabalar. <chuckles> Değil mi?
Sen de deneyeceksin.
Ben heyecanlıyım aç açıkçası.
Heyecanlısın.
İlk defa V R gözlüğü deneyeceğim.
Hadi bakalım.
<chuckles> Sanki karşımda duruyor gibi lan. <chuckles>
Aman.
<chuckles>
P C olmadan da kullanabiliyorsun. Bayağı fiyat performans ürünü bu arada. Hani çok böyle pahalı gözlüklerden değil. Şu an piyasadaki en makul ve güzel performans veren gözlük bu. Hafif böyle kafada taşımak için çok sıkıntılı gözükmüyor. Bu adaptör falan mı? Aynen öyle bir şeyler. Kutuda başka bir şey kaldı mı? Herhalde bunun altına da bir şey koymamışlardır. Okey, kompleks bir şey yok. Direkt kafamıza takıp başlıyoruz gibi gözüküyor. Bu ne be? Bu siyah iz. Böyle mi çıktı bunun içinden bu?
Bilmiyorum, şimdi gördüm ben de.
Allah Allah. İnşallah bir...
Defol ürün mü aldın? Evet, şu an <laughs>
<laughs> Evet, şu anda Metaverse'teyiz arkadaşlar.
Ama dur, takmadın ki tam.
Herhalde biliyorum.
<laughs>
<laughs> Her yerinde siyah siyah lekeler çıktı. Bu kullanılmış ürün mü ne?
Direkt böyle çalışıyor mu bu?
Evet. Aha geldi.
Ha.
Şeyleri elime versene, bu kolları. Bir dakika, bu böyle olmayacak. Şunu bir çıkarayım. Dur. Kafam karıştı. E bu elimdeyken ben bunu nasıl takacağım? Tam bir V R cahiliyim şu an. Evet, şu anda bir kadın geldi. Yok hayır. <laughs> Hayır. Netliği kontrol et diyor. Kadın takıp takıp çıkarıyor şu an başlığı. Böyle mi ayarlıyorum?
Normalde öyle olması lazım mantıken. Ya pamuk.
Tamam hayır gelme, orada otur. Otur orada bekle. Ayağıma dolanırsın. Üzerine falan basarım. Git. Git. Ha, ayağımın dibinde mi? <laughs> Yattın mı oraya? Tamam, uslu uslu duracaksan ama bak dikkat et. Şu an sesler geliyor mu bilmiyorum ama silah ateşleniyor.
Asker uğurlaması falandır.
Evet inşallah. Şu an güncelleme bekliyoruz. Şu anda cihaz ve kollar güncelleniyor. Kuruluma devam etmek için başlığını Oculus mobil uygulama. Evet, bir de uygulama indireceğiz. Evet, şimdi de Oculus uygulamasının yüklenmesini bekliyoruz.
İçinde hazır bir şey yok mu ya? Bende Steam'de var oyun. V R oyunu aldım. Onu buna nasıl bağlayacağım? Ona bakarız. İzlemen gereken sürükleyici videolar. <laughs> Bir dakika. Aşağı bakınca çok kötü oluyor. <laughs> Ya dur, ne yapıyorsun?
<laughs>
Muharrem İnce'ye mi benziyor bu adam?
Ha, herifler geldi iki tane. <laughs> Sanki karşımda duruyor gibi lan.
İçinde oyun çıkmıyor mu acaba dedik ama meğerse Beat Saber veriyorlarmış. Bir tane mail geldi. Şu an Beat Saber'ı cihaza yükledim. Burada keko gibi sesi dışarı veriyorduk. Kulaklık takacağım bu sefer. Kablo da birbirine girmiş. Ulan bir işte rast gitsin. Ama şimdi sırası değil. Evet, kabloyla oynamamak lazımmış.
<laughs> Kedi de korktu.
Evet, Steam oyunlarını oynayabilmek için bayağı bir yükleme yapmamız gerekiyor. Saat geç olduğu için herhalde artık bu gece bakamayız buna. Artık Steam oyunlarına bakmaya hazırız. Ama kameramanımız hazır değil. Şu an Emre'yi bekliyorum. Kahvaltı yapacak. Yapsın, başlayacağız. Evet, beklemekten vazgeçtim. Kendim kurup kendim çekeceğim. P C'ye wireless üzerinden bağlanacağız. İsterseniz burada U S B C yeri de var. Kabloyla da bağlanabiliyorsunuz ama içinden çıkan kablo çok kısa. Şu. Şarj için çıkan kablo. Yani bununla da P C'ye bağlanıp oyun oynamak mümkün olmaz. O, o yüzden eğer hani bağlantınız iyi değilse ben kabloyla oynayacağım diyorsanız uzun bir U S B C kablosu şart. Evet, bekliyoruz. Şak diye bağlanmıyor sanırım. Biraz zaman alıyor. Benim bağlantımla da alakalı. Aa, şu an bayağı Matrix gibi bir yere geldim. Tabii bozukluk var bu. Niye böyle görüyorum? Evet, şu an cihaz sapıttı. Bir problem var. Ay s**eyim V R'ını ya.
E, ne yapacağız şimdi? Nasıl olacak?
Bence bir kabloyla denemek lazım. Bir bakalım bunun kablosuna. Bir tane gördüm yedi yüz lira. Başka daha ucuz yok mu? iki yüz altmış sekiz lira. Önce bir şununla mı denesek? İşte bu kabloyla da olabiliyor. Yani biraz... Evet, bir V R uğruna çılgın bir denemeye imza atacağız şimdi. Göremiyorum ki burada. Hangisi? U S B C. Hmm. Kafam da girmiyor bu mu? Anasını. Ay s**eyim, nereden V R'a merak saldım? Hadi bakalım, sensin galiba. Evet. <laughs> Yatarak V R gibi olacak.
Öyle mi oynayacaksın hakikaten?
Ya oynamak için değil tabii ki de böyle. <laughs> Her gün gelip böyle oynadığımı düşünebiliyor musun? Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Yani kabloyla bağlandığında da sorun olacak mı onu görmek istiyorum.
<laughs> Bir yastık falan mı koysaydım kafama acaba? Şöyle dönsem. <laughs> Şu an e, lobideki yerin tavanına bakıyorum. Alan çizdirmiyor tabii. Alan çizmek için kafamı kaldırmam mı gerek? Evet. Şöyle mi çizeceğim alanı, ne yapacağım?
Kablo bağlantını kontrol et diyor.
Tamam, bağlı işte, neyini kontrol edeceğim? Dibindeyim kablonun.
Bağlantıyı test et var, basayım mı?
Hadi bakalım bas. Ne diyor?
Kontrol ediliyor, hesaplanıyor diyor.
Ay s**eyim hesabını, hadi neyi hesaplıyorsa hesaplasın ya.
Ee, bağlantı testi başlatılamadı. Lütfen tekrar dene.
Hadi wireless'tan alamadın. Kablonu taktık. Ne istiyorsun? Nedir derdin? Biraz daha araştırdım hani farklı bir yöntem falan var mı diye. Yok yani doğru yapmışız her şeyi. Sadece bir şeye de girdim kafamda takılıken ağ ayarlarına falan. Çok zayıf gözüküyor, neredeyse yok gibi. Yani bağlantı problemi olduğu çok net kablosuzda. O yüzden en azından emin olalım diye şu kasayı sökelim bence, salona götürelim modemin dibine. Orada deneyelim. Evet, bir V R uğruna hakikaten bayağı iş yapıyoruz. Ama büyük ihtimal problem bizde yani. Her e, V R aldığınızda siz de böyle bir şey yaşayacakmışsınız gibi düşünmeyin. Gerçekten varla yok arasında bir internet bağlantısı var benim odaya. Ama şu an modemin dibindeyiz. Artık yani bir problem olmaması lazım. Bu ne lan? <laughs> Ayaklarıma bak. Ayaklarım niye böyle? Topuklarımın üzerinde duruyormuşum gibi. Bunun ışınlanma modu da var mı acaba? As bu ne böyle? Bir dakika dur dur. Böyle oynayamam ben. Işınlanma yok mu? You may feel sick. Evet. Sick hissediyorum şu an. Neyse yavaş yavaş <laughs> içim çekiliyor ya. Bir tuhaf hissettiriyor bu. Bir dur bakayım alışabilecek miyim? Yavaş yürüsem. Bu dönüşler de keskin, bunu ayar mayar yapılıyordur büyük ihtimalle. Şimdi <laughs> ya nasıl anlatayım, böyle içimden böyle bir şey doluyor gibi. Oh, şu. <laughs> Kırılıyor mu? Bir elma. Ay, tövbe tövbe. Herifin şeyine geliyor ağzı. Heh. Elma da aldık.
<laughs> Gözünü kapat.
Abi dur dur dur.
<laughs> Giderken yüz, yüzünü karşı gözünü kapatarak ilerle.
Ya böyle de tırmanılmaz ki. Bu ne ağzımın şeyinde. Ya artık yürü. Yürü artık. Düşme bak. Buradan düşme. Ucunda kal. Git. Git. Ya s*** belanı, parmağını yamuk tutma. Düz git. Çık çık. Ya.
Ya git, git. Başım dönüyor, git şuradan. Orada çocuğu git. Git, git. Orada düşeceksin, dur. Dur. <laughs> Ya bu zıplasam mı burada? Oh. Öyle şükür ya.
O.
Şuradan bence git işte ya.
He.
Şuradan da atlayasım var.
Yo yo, oradan atlarsan düşersin.
Merak ettim. Dur, merak etmedim. Hakkım bir dakika, çok kötü oldu. Başım döndü. Ya bunun ışınlanması vardır umarım bu oyun, yoksa böyle bayağı zor oynarım ben. Onu gözümü kapadım. Gözümü kapadım. Ah, dur. As, felaket bir şey ya. Tutun, tutun, tut. Hayır. Ya bakamıyorum. Bu kadar yakınlaşma, bu kadar yakınlaşma. Ya bu parmak ne? Bu parmakla mı tutunacaksın? Bu ne ya? Soru soru mu soruyorsun? Sana da eğlence çıktı orada. Nereden çekiyorsun sen beni?
<laughs> Şu an, şu an sırtını çekiyor.
Sırtımı niye çekiyorsun? Önden çeksene. Evet, birazdan başlığı çıkarıp kusacağım sanırım. Uf, tırman. Tırman şuraya düşme. Nasıl tırmanır? Ya böyle nereye, nereye bakacağım böyle ya? Bu oyun oynamıyorum ben daha. Şimdi bunlarla mı uğraşıyoruz? Şu oyunu kapasana ya. Bazı oyunlar açılmıyor. Bir problem var herhalde, ona bakmak lazım. Belli ki Steam'den oyun çalıştırmak biraz daha sıkıntılı olabiliyor.
Belki modellere göre de değişebiliyordur optimizasyon falan.
Yani Ok- Oculus'la uyumlu gözüküyordu hepsi ama ekstra ayar mayar bir şeyler gerekiyor belli ki. Böyle direkt tık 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 hepsini tıkla çalıştır olmuyormuş.
Hmm, aynen tak çalıştır olmuyor.
Ya da oluyor da belki biz bilmiyoruz artık.
<laughs> Biz cahiliz işte.
Yani yapacak bir şey yok. V R cahili olarak ilk denememizi yapmış olduk. Artık daha iyi şartlarda başka V R oyunlarında görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Böyle sessiz izlemek çok tuhafmış.